Namaste, ben Seda Öz, hoş geldiniz. Beraber güzel bir pratik yapalım. Hemen başlayalım. Açık çocuk pozuyla başlayacağız. Matınıza gelin. Sağ diziniz sağ tarafta, sol diziniz sol tarafta. Ayaklarımın arası V gibi açık. Göğüs kafesimi eritiyorum. İki bacağımın ortasına doğru ellerimle adım adım yürüyorum. Kollarım yerden yüksekte. On el parmak kökümü iyice yaydım ve bastım yere doğru. Başımı boynumu ağır bıraktım. Alnım yere doğru geliyor. Kollarım havada, alnım yerde, kasıklarımdan derince açılıyorum ve kollarım, parmaklarım uyanıyor. Başım, boynum rahat. Ellerinle yeri it, kürek kemiklerini aşağıya doğru çek. Aldığın ve verdiğin nefese doğru getir dikkatini. Beş nefes buradayız. Nefes al, şişir karnını, şişir göğüs kafesini. Nefes ver ve boşalt içindeki sıkışmış, bayatlamış havayı. Ve bunu tekrar edelim. Bir sessizlik içinde. Dört nefes daha buradayız. Her nefes aldığında sırtın arkası genişliyor. Her nefes verdiğinde de göğüs kafesin daha da yere doğru yaklaşmayı başlıyor. Bunu hissedebilirsin. Son bir nefes daha. Yavaşça ellerini topla, dizlerine doğru getir. Dizlerini bir araya yerleştir. Sağ elini sağa doğru, sol elini sola doğru ve dört ayaklı masa pozuna gel. Kalçalar dizlerin altında, ellerin iyice köklendi yere doğru. Kedi inek akışı yapacağız ama daha farklı bir şekilde. Nefes aldım, sağ tarafa doğru bakarken, nefes verirken sol kalçama doğru baktım. Nefes aldım, sol tarafa doğru baktım ve sağ kalçama doğru baktım. Çapraz yapıyorum. Cat cow pozunu al, ver. Sol tarafa bak, ver. Al, ver. Nefes.
Al açıl. Ver nefes. Bir kez daha. Al sağ taraf. Ver sol kalçaya bak. Al sola bak. Ver sağ kalçaya. Gel nötr masa. Al, açıl, ver. Al, nefes. Ver nefes. Göbeğini iyice içeri doğru çek. Sırtını iyice kamburlaştır. Sanki kaburgalarınla tişörtünü ittiğini hayal et. Ellerini yere sıkıca bas. Dizlerini yere it. Ve gel nötr masaya doğru. Sağ ayak parmağını geriye doğru tak. Biraz daha öne yürüyeyim şöyle. Sağ ayak parmağını geriye doğru tak. İyice topuğunla geride bir duvarı ittiğini düşün. Topuktan baş tepesine kadar uzuyorsun. Nefesine odaklan. Ellerin arasına doğru bakarken sağ dizini, dizini çek karnına doğru ve al ayak tabanını iki elin ortasına doğru yerleştir. Aldığın nefesle kollarını yukarı doğru kaldır, dirseklerini bük. Açıl, kürek kemiklerini birbirine doğru yaklaştır. Göğüs kafesinin önü iyice açılıyor. Boynunda bir problem yoksa başını hafifçe geriye doğru alabilirsin burada. Ve ellerinle yakala, ellerini ördün, başının arkasına getir. İyice dirseklerini sağ ve sol yana doğru aç. Sonra dirseklerini kapat. Al nefes, aç. Ver nefes, kapat. Ellerini getirdin, yere doğru yerleştirdin. Ve dizini eski yerine doğru aldın. Ve diğer ellerin yerde, diğer sol ayak parmağını taktın. Sol topuk duvarı itiyor, bunu hayal et. Topuktan baş tepesine doğru bir uzama. Belki bir yaylanma ihtiyacı içinde olabilirsin burada. Bak bakalım bugün bedeninin neye ihtiyacı var? <clears throat> Ve yumuşakça dizini getir. İki elin arasına doğru at. Aldığın nefesle kollarını yukarı doğru kaldır. İki yanda. Göğüs kafesini hisset. Hafifçe geriye doğru bir açılma bul. Ellerini yerleştir. Sepet gibi ör. Başın, ensenin arkasında, başının arkasında. Aldığın nefesle açıldın. Kasıktan da derinleştin. Verdiğin nefesle dirseklerini kapattın.
Al nefes, açıl. Ver nefes, kapan. Al nefes, açıl. Ver nefes, kapan. Ve ellerini yere doğru koy. Dört ayaklı masa pozuna gel tekrar. Sağ ayak parmağını tak iyice ve sol ayak parmağını tak. Plank pozda kal burada. Başın ileriye, topukların geriye doğru uzuyor. Karnın güçlü, sırtın arkasındaki tüm kaslar güçlü. Ve yavaşça dizlerini yere doğru koy. Dirseklerini bükerken göğüs kafesini çenen yere. Ve yavaşça karnını da bırak. Yerde bul kendini. Alnın yerde olsun. Ellerin iki yanda. Al nefes, aç göğüs kafesini. Ver nefes yere doğru. İki tane daha yapacağız bundan. Aldığım nefesle elimi ve göğüs kafesimi yerden sıyırıyorum. Ayaklarımın üstü yere köklü. Bir tane daha. Al nefes, kaldır elleri, kaldır göğüs kafesini. Kürek kemiklerini bir arada tut. Ver nefes, bırak. Ayak parmaklarını tak. Dört ayaklıya doğru yerleştir kendini. Ve aşağı bakan köpek. Ağzından büyükçe bir nefes bırak. Başın rahat, boynun rahat. Ellerin arasına doğru bak. Sağ dizini karnına doğru çek ve sağ adımını at iki elinin arasına doğru. Ve yumuşakça yüksek hamle pozuna doğru yerleştir kendini. Ellerin yukarıda, ellerini kalbe doğru al. Öndeki diz bükülü, arka topuk aktif. Tekrar kalpten yukarı doğru yüksel. Sağ elinle sol el bileğini yakala. İyice kendini sağ dizin olduğu yöne doğru, sağ tarafa doğru çek. Burada kal. Öndeki dizin bükülü. Ellerini getir kalbe doğru. Sol dirseğini tak burada. Sağ bacağın dışına, sol dirsek sağ bacağın dışına geliyor. İyice göğüs kafesini çevir. Ve ayağına bak. Öndeki ayağına, bükülü dizine, sağ ayağına. Ve solu da sağın yanına getir. Sandalye, çevrilmiş sandalye pozu. İki dizim bir arada. Dirseğim itiyor dizimi. Göğüs kafesimi yukarı doğru açtım. Geldim ortaya doğru Utkatasana. Sandalye pozu. Ve gel, yerleş. Tadasana. Burada bir nefeslen.
Aldığın nefesle kollarını yukarı doğru kaldır. Urdhva Hastasana. Verdiğin nefesle katlan. Uttanasana. Başın boynun rahat. Aldığın nefesle yarım yol açıl. Verdiğin nefesle ellerini yere doğru yerleştir. Yavaş yavaş geriye doğru yürüt kendini. Plank poza doğru gel. Diz yere. Göğüs kafesi çene yere. Göbek deliği havada. Aldığın nefesle kobraya doğru yüksel. Verdiğin nefesle <sighs> büyük bir nefesle aşağı bakan köpek. Bu sefer ellerimin arasına doğru bakarken diğer sol bacağımı götürdüm. İki elimin ortasına doğru. Sağ topuk aktif. Aldığın nefesle yüksel. Yüksek hamle. Ellerini kalbe doğru al. Aldığın nefesle bir kez daha yüksel. Elleri tekrar kalbe doğru al. Ve bu sefer sağ dirseğimi sol dizin dışına tak takacağım. Pardon, ama önce şunu yapacaktık. Sol elinle, o denge, sol elinle iyice kendini sol yana doğru çek. Öndeki dizin bükülü. Çek iyice, çek, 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 çek. Bu twist'i kolaylaştıracak. Şimdi eller kalpte. Ve şimdi sağ dirseğimi sol bacağa taktım. Ve iyice çevirdim kendimi. Ve öndeki sol ayağıma bakarken sağda getirdim solun yanına. İyice otur, popo sanki bir sandalyeye oturuyor gibi. Eller kalpte, kalçayı geri doğru düşürdüm. Utkatasana. Aldığım nefesle Namaskar Tadasana. Eller iki yanda. Şöyle bir soluklanalım. Hareketle beraber bedeninde uyanan enerjiyi gözlemle. Aldığın nefesle kollarını yukarı doğru kaldır. Verdiğin nefeste katlan. Uttanasana. Aldığın nefeste yarım yol açıl. Ellerini yere doğru bastır. Yürü geriye doğru. Plank poza doğru yerleştir kendini. Kal burada biraz. Ellerinle it yeri. Göğüs kafesini yükselt. Gülümse. Karın güçlü. İki dizi birden yere yerleştir. Dirseklerini bük, göğüs kafesi çene yere, göbek deliği havada. Aldığın nefesle kobraya doğru yüksel. Verdiğin nefesle <sighs> aşağı bakan köpek. Ellerini yavaşça yürüt ayaklarına doğru ve ihtiyacın varsa dizlerini bükebilirsin. Sol elin nereden yakalayabiliyorsa, baldırdan olur, ayak bileğinden olur. Ve büyük bir çevrilme pozu bu. Sol elin sağ bacağında ve sağ koltuk altından bakıyorsun tavana doğru.
Ah, nefeste kal. Ve ortaya doğru geldim. Bu sefer sağ elim geldi. Sol tarafa doğru. Nerede olabiliyorsa ayak bileği olur, baldır olur. Ve sol koltuk altından tavana doğru bakıyorum. Ellerimi tekrar aşağı bakana doğru hizaladım. Ağızdan büyük bir nefes bıraktım. Dizlerimi yere doğru yerleştirdim. Geldim topuklarımın üzerine. Ellerimi kucağıma doğru aldım. Nefesinde kal. Bir tane mantra ekleyelim bu çalışmanın içine. Bugün istersen zaman zaman bunu tekrar edebilirsin. Her şey yolunda ve ben güvendeyim. Ve yavaşça yine topuklarımın üstüne oturduğum bir yerdeyim ya da nasıl rahat ediyorsan öyle otur. Elleri bağla. Aldığın nefesle kollarını gökyüzüne doğru kaldır. Verdiğin nefesle avuç içleri sana döndü. Göbek deliğine doğru bak. Cat cow gibi aldığın nefesle avuç içlerini yukarı doğru kaldır. Hafifçe geriye doğru. Verdiğin nefesle göbek deliği. Bir tane daha. Aldığın nefesle <clears throat> yukarı doğru. Verdiğin nefesle göbek deliği. Ve yukarıda kal. Ellerini iki yana doğru al. Kalçanı yana doğru devir. Ve gel burada yerleş. Sırtının arkasını yerleştir yere doğru. Eğer evde bir blok varsa veya böyle bir kalın bir kitap da olabilir. Blok varsa bloğunu al. İki bacağın arasına yerleştir. Dizlerin biraz daha üstünde bir yere. Sırtın yerde, ellerin topuklarına dokunuyor. Ve aldığın nefesle kalçanı yukarı doğru kaldır. Bloğu sık. Üst bacaklar aktif. Popodaki kaslar aktif. Bu bloğu sıkmayla beraber bu aktivasyonu daha da hissediyorum. Al biraz daha. Bir nefes daha. Ve yavaş yavaş omur omur yere indir tüm omurları. Bloğu al. Getir poponun altına. Sağ bacağını öne doğru uzat. Sol dizini kendine doğru çek.
Ve yavaşça taraf değiştirelim. Sol ayak uzun. Sağ dizi geldim. Karnıma doğru çektim. Ve iki bacağını birden yukarı doğru kaldır. Poponun altında blok olabilir. Eğer blok yoksa ellerini koyabilirsin. Ve ayak parmak uçlarını öne, geriye ve biraz çevir. Ayak bileklerin rahatlasın. Bacakların rahatlasın burada. Burada kal biraz. Yorulduğun zamanlarda bacaklarını böyle alıp duvara dayamayı hatırla. Çok fazla ayakta kaldığın zamanlar bunu yapabilirsin. <sighs> Yavaşça dizlerini bük. Yere doğru getir. Bir de onu varsa bir yana doğru şöyle zarifçe bırakalım bloğumuzu. Ve ayakların arası açık. Dizlerimi sağ tarafa doğru yatırdım. Kollarımı kaktüs yaptım. Sağ ayak bileğini sol dizin üstüne doğru getirdim. Ve bakışımı da sola doğru aldım. Güzel bir twist burada. Büyük bir nefes bırak ağızdan. Her şey yolunda ve ben güvendeyim. Bu mantrayı söyleyebilirsin. Ve dizlerini diğer tarafa doğru bu sefer sol yana doğru yatırdın. Sol ayak bileğini sağ dizin üstüne yerleştirdin. Ve bakışını da sağ avuca doğru aldın. İyice twist'i derinleştirebilirsin. Bedenin ne kadarına izin veriyorsa o kadar. İlla bu ayak bileği üste gelmeyebilir, yan yana da olabilir. Daha kolay bir halde olabilir. Bedenini dinle. Bütün bir pratiği bedenin bilgeliğine güvenerek yapıyoruz. Ortaya doğru gel. Sağ ayak sağa, sol ayak sola, sağ el sağa, sol elde avuç içleri yukarı doğru. Ağızdan büyük nefesler bırak. Bir tane daha.
Her şey yolunda ve ben güvendeyim. Biraz bir dakika kadar Şavasana'da kalalım. Bu akan yoğun bilgi, değişen her şey çok hızlı. Bunun içinde savrulup gitmemek adına yavaşlamayı, nefesle kalmayı araştıralım. Yavaşça dizlerini topla, karnına doğru çek. Sağ yana doğru gel, cenin haline. İstersen elini başının altına yastık yapabilirsin. Nasıl rahat edeceksen. Şöyle on beş saniye kadar da burada kalalım. Ellerinden aldığın destekle oturuşa doğru taşı kendini. Eller kalpte olsun. Burnundan bir nefes al. Ağızdan bırak. Bir tane daha al burnundan. Bırak ağızdan. Bir tane daha. Yavaşça gözlerinizi açın. Bugün bu pratiği yaptığın ve matına geldiğin için kendine kocaman bir teşekkür et. Namaste.